Sevgili dostlar, dünyanın en yüksek yel değirmeni burada Schiedam'daymış. Bu karşımızda gördüğümüz yel değirmeni. Birazdan içine girerek iç kısımlarını, üst taraftaki mekanizmayı falan size göstermeye çalışacağım. Manzarası şahaneymiş. Birazdan göreceğiz. Rotterdam'a falan yolunuz düşerse Schiedam'a uğrayabilirsiniz. Rotterdam'a yakın bir yer. Yanındaki evlere bakarak ne kadar yüksek olduğunu anlayabiliyorsunuz. Tırmanmak hiç o kadar kolay değil. Asansör de yok. Bir kısmı da gördüğünüz gibi suyun içinde. Burada ördekler, kuğular ya da işte kazlar, ne derseniz artık var. Onlar da hayatlarını yaşıyorlar. Yel değirmeninin en üst katına çıktık. Gördüğünüz gibi dışarıdaki dönen mil bunu harekete geçiriyor. Eğer un üretmek istiyorsanız da şu gördüğünüz makarayı az bir şey ileri itekleyerek o mekanizmaya bağlıyorsunuz. Sonra bu şaft dönüyor. Aşağıdaki taşlar hareket ediyor. İşte yukarıdaki şaft da buna bağlı. Döndüğü zaman içindeki taş, buradan taşı görüyorsunuz. Unu, daha doğrusu arpayı, buğdayı eziyor. Sonrasında da unu çuvalın içinde topluyorlar. Yani aynı şekilde burada da bir şaft mekanizması var. Yukarıdaki yere bağlı. Şu güzelliğe bir bakar mısın? Tabii yel değirmeninden tırmanmak da o kadar kolay değil. Bu gördüğünüz dik merdivenlerden yukarı çıkmanız gerekiyor. Şu an orta katındayız. Yine burada bir maketini koymuşlar. Schiedam'a, Rotterdam'a yolunuz düşerse böyle bir yeri gezebilirsiniz. Dünyanın en yüksek yel değirmeni. Çıkıştan ziyade iniş daha zor.
Oh, that means it's like these connections will be detached, uh, then it can be slowed down.
The, the, the beam comes up and then this iron goes up.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Videomuzu çektiğim bir iki fotoğrafla sonlandıralım. Hepinize güzel bir akşam diliyorum.